Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Bugün sizlerle beraber yepyeni Outlast bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar ilk defa bu oyunu oynayacağız. Kardeşimle beraber oynayacağız. Kardeşim Muhammed Sefa. Arkadaşlar inşallah güzel bir şekilde oynarız. Neler olacak hiç bilmiyorum. Kulaklığı takmayacağım. Kulaklığı takarsam her an her şey olabilir. Bir ara kardeşime vermeyi düşündüm de vazgeçtim. Siz öyle yapmayın. Kendi başınıza asla oynamayın bence. Bunu tavsiye ediyorum. Çünkü bu oyun tek başına oynanacak bir oyun değil. Korkarsınız. Bu arada yayındayız YouTube'da. Bu oyunun devamı gelsin diyenler varsa like atmayı unutmayın. Ne?
Gelmesin.
Gelmesin diyor. <laughs> Bu oyunun devamı gelmesin diyor. Eğer bu serinin devamı gelsin diyorsanız like atıp yorumlara belirtin. Abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Kendi de korkuyor diyor. Vallahi ben de korkuyorum. Yalan değil. Başlayacağız, hep birlikte göreceğiz. Haydi oyunumuza geçelim bakalım neler oluyor, neler yaşayacağız. Çok merak ediyorum. Geçelim oyunumuza. Korkudan ödü kopuyor bunun. Altına yapacak. Altına yapma ha. Bu gece uyuyamayacağım diyor. Elim titriyor oğlum. Dur, çok heyecanlandım. Arabadan indik. Aha, kıyamet başlıyor yemin ederim.
Ne bak be.
Eve bak lan. Ananı başını dur. Dur oğlum, kapılar kapanıyor üzerimize, dur. Gözüme toz kaçtı. Dur kardeşim dur. Dur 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 dur. Çok oha, arabalara bak, tanker gibi lan.
Hep önüne bak. Hep önüne.
Aha. C T R L gir diyor. Girdim. Oho oğlum, kurt sesleri geliyor lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dua etmeye başladı. Çocuk dua etmeye başladı. Ne diyor burada? Mouse.
Şeyden geçiyorsun herhalde.
Nereden?
Ee, şuradan bak.
Ha, tırmanıyor muyuz? Buradan mı? Aha, tırmanıyoruz.
Şuradan tamam ya.
Oğlum dur lan. Ses mes geliyor, dur. Koş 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 koş, zıpla. Buradan da mı zıplayacağız? Oo. Spider-Man çıktık. Adam bir yerlere tırmanıyor ama nereye tırmanıyor bilmiyorum. Oğlum çok fena ses koymuşlar buraya. Bu ne? Ee, burada cam. Aha burada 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 açık cam var. Aha dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur Allah'ım dur. Ne oluyor oğlum? Aha. Tamam, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oğlum bir anda arkamdan çıkarsa var ya, yemin ederim var ya. Kaçarım giderim, ben size söyleyeyim. Videoyu çekmem bak. Video yarıda kalır.
Kapıyı aç lan. Aha kapıyı açtık. Aha sağ sol yapılıyor lan. P U B G'den kalma sağ sol. Hadi bakayım. P U B G'den bir şeyler öğrenmişiz. Ananı bacını. Oğlum ne oluyor? Aha kapı kapandı. Kapı kapandı. Oğlum elim titriyor lan. Bir anda. Bu örümcek ağlarına bak. Aha aha. Aha adam. Yemin ederim adam. Vallahi billahi buradaydı. Adam orada lan. Kaç lan kaç lan. Atlayayım mı buradan? Allah'ıma atladım.
Sesi duyuyor.
Kulaklığı takarsan büyük ihtimalle kalp krizinden. Ananı bacını. Oğlum aklım gitti lan. Ananı bacını. Oğlum o neydi? Allah'ıma aklım gitti. Lan yerde ölü var. Ay bağırsaklara bak. Ay adamı asmışlar. Kafası yok lan bu adamın. Oğlum çok korkuyorum ha. Hani gerçek hayatta olsa ben bunlara vururum diyenler var ya. Ben de öyle diyordum vallahi ama bilmiyorum artık öyle mi değil mi? Aha kapı. Kapıyı açtım. Aha adam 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 adam. Adam adam. Adam geldi, gördün mü? Çocuk tırnaklarını yemeye başladı oğlum. Çek lan elini. O adam nerede?
Ya. Aşağıda adama bak.
<laughs> Adamın kolunu klozete sokmuşlar.
Ne kadar komik.
Falan gireceğiz herhalde. Değil mi? Evet.
Little pig.
Aha! Aha! Aa! Bu da bizi bırak diyor. Şerefsiz diyor. Küfür ediyor. Oğlum ne? Oğlum adam bizi aşağı attı lan.
And who are you then?
Adam bizi aşağı attı. Şişko. Öldür. Aha.
I, I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Kameramızı mı aldı lan o?
Guard your life, son. You have a calling.
Ne diyor oğlum bu? Ne diyor lan bu bize?
Oğlum bu ne lan? Hadi artık kalk ayağa oğlum, güçlen. Azıcık güçlü ol. Aha bu ne? S P C mi diyor? Oha oğlum. Bağırsakları yere yapışmış bunun. Orada biri var. Aha. Lan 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 adam düştü. Adam düştü. Lan katil oldum. Lan katil olduk lan. Adamı aşağı attık. Ha! Ha! Ne oluyor oğlum? O neydi lan? Oğlum seni kameraya çekmem lazım.
Gitme.
O adam bir bokluk yaptı. Bir bok yok. Vay! Adam ölmüş lan burada.
Adam öldü amına koyayım.
Burada bir bok yok.
Hadi.
Bu adam bize bir şey yapmasın. Abi gelebilir miyim? Abi kurbanın olayım, bir şey yapma. Bak ben yeni geldim, çıkacağım hemen. Birisine bakıp çıkacağım.
Şeyde daha iyi.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? <laughs> Abi gözünü seveyim, bir şey yapma. Bak el kol oynatma bana. Bak kafanı kaldırma. Uyu oğlum, devam et. Devam et. Geçeceğim. Sadece geçeceğim. Bir şey yapma. Bir şey yapma bak. Bak bir şey yapma. Allah. Adamın dibisin. Görüşürüz dayı. Oy! Oğlum bunlar ne yapıyor lan burada? Oğlum psikopat mısınız lan siz? Delirttiniz lan beni. Dayı girebilir miyim içeri? Dayı. Geliyorum bak, bir şey yapma. Oğlum bu özürler nereye bakıyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kafanız mı güzel? Psikopatlar. Dayı ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun? Oğlum elini yüzünü kaşıma. Lan sen ne yapıyorsun?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Oğlum ben kaçayım buradan. Bunların arasında ne yapıyorum abi? Bunlar yapmıyor. Dayı görüşürüz, Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Sandalyedeki ne yapacak oğlum? Sandalyedeki, sandalyedeki ölü. Ananı bacını. Oğlum ne yapıyorsun sen dayı? Sal lan bizi.
Psikopatlar. Dayı psikopat mısın oğlum? Ne içiyorsun sen? Ne içiyorsun oğlum? İyi misin dayı? Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Şş.
Sen hala kalkıyorum ya.
Dayı ayağa kalk dayı.
Don't hurt me anymore.
Tamam oğlum tamam tamam üzülme üzülme. Kıyamam sana. Kalk ayağa kalk. Kıyamam sana gel. Gel gel gel. Gel seni buradan kurtarayım. Ayağa kalk oğlum ayağa kalk. Kalk lan. Kalkmıyor lan. Kameradan izlemiyor oğlum bizi kimse. Aha klavye işaret ediyor. Bastım. Sıçmayalım şimdi. Dur. Dur ne olacak? Aha, aha adam adam adam.
Geliyor.
Aa ışıklar gitti. Işıklar gitti.
Saklan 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 geliyor buraya da.
Nereye geliyor?
Buraya geliyor, buraya geliyor. Kapıyı açıyor.
Nereden biliyorsun oğlum?
Benim de oraya gelecek. Bizim geliyor geliyor.
Aa geliyor geliyor geliyor. Buraya mı saklanacağım? Geldi lan adam. Aa kapıyı kırıyor. Yapma gözünü seveyim yapma. Ha geldi yemin ederim geldi. Ne yapacaksın oğlum? Allah aşkına bir şey yapma bize. Titriyorum yemin ederim titriyorum. Tüylerim diken diken oldu. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Bak görüyorsunuz değil mi? Aha gitti. Dur. Gördü gördü gördü.
Yani.
Ne yapacak lan? Hah gitti. <laughs>
Hala geliyor.
Kapatıyorum şimdi.
Kapı açıyor falan.
Değil mi o?
Sen arkaya doğru kaç.
Nereye doğru kaçayım?
Arkana arkana doğru kaç.
Buraya mı?
Heh, çünkü adam oradan geçiyor. Geliyor geliyor.
Aa!
Saklan.
Adam geldi.
Geldi.
Geldi geldi.
Şöyle.
Adam sesi geliyor, ayak sesi geliyor, ayak sesi geliyor. Ses kasıyorum. <laughs> Bu oyunda da ses kasıyorum. Dur.
Eğil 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 eğil.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum ödüm koptu lan. Altıma yaptım oğlum, bu ne?
Bana şimdi gelip ona çekiyor. Jeneratör açtık ya.
Oğlum altıma yaptım, sen hala jeneratör diyorsun oğlum. Ne yapacağını böyle saf saf bakıyor bu etrafa. Ha! Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor.
Ananı bacını ananı bacını. Oğlum siktir git lan. Yürü git.
Büyütüyor.
Pilim mi bitiyor? Oğlum adam bu ne yapıyor ya?
Şimdi geri o jeneratörü açtıktan sonra e, nereye, nereden kaçacağız?
Ne bileyim. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Oğlum çok korkuyorum yemin ederim.
O zaman burada nöbet tutuyor.
Kapıda nöbet mi tutuyor? Gitti gitti. Gitti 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 gitti. Aa jeneratör. Aa kaldırdım.
Gelecek yine.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Ha! Ha! Gelme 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 gelme. Gelme lan gelme. Gelme gelme. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç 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 kaç. Bilmiyorum oğlum nereden gideceğim? Aa bura bura bura. Sıçtım ya, geliyor. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Ha. Bok yakalarsın bizi. Ne aldı? Ne aldı? Siktir. Kaçtık.
Kontrol odasına gitti.
Ne, ne yapıyordu?
Kontrol odasına gitti. Gördüm.
Kontrol odası ne?
Vardı ya hani kamera yeri.
He. O buraydı değil mi?
Adam oraya gitti. Burası.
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 Vallahi burası.
Bak açmışız.
Aa bak elektrikleri açmış.
Bak burayı açmışız.
Aynen aynen.
Şimdi buraya bilgisayara bak.
Şimdi basacağım herhalde. Bir bokluklar olmasın. Bu ayağa kalkmasın şimdi. Bastım. Ananı bacını. Oğlum ne oluyor? Yine mi birisi geliyor? Oha yine vurdular bize.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Oo my sorry. Bu ilk baş gelen bizim kameramızı alan adam.
But you can't leave. Not yet.
Bu ilk kameramızı alan adam.
There is so much yet for you to witness.
Tipe bak. Tipsiz.
Böyle bakacağım.
Will you see it?
Hey.
Can you? Our Lord, the Walrider,
Gel.
Aa.
tearing his truth into the unbelievers.
Askerlere bak. Oha. Oha, adamı kendi kendine sürüyor.
The only way out of this place is the truth.
Oha oha oha. Ne oluyor oğlum? Adamlar havada uçuyor.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Yok artık. Ne anlatıyorsun oğlum bize?
Evet, bitiyor.
Bölüm mü?
He.
Aa, bitti.
Bitti bölüm, ikinci bölüm.
İkinci bölüme mi geçtik?
Evet ama devamı gelmesin. Devamı gelmesin.
Uyandık. Arkadaşlar birinci bölümü bitirdik. Hapishanede uya- uyandık şimdi. Değil mi?
Evet.
Hapishanede uyandık. Evet. Hristiyan işareti falan var. Bu ne biçim lan? Kamera. Kameramız da burada. Arkadaşlar bu birinci bölüm herhalde bitti galiba. Evet, bitmiş. Bu ikinci bölüm. Birinci bölüm bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorumlara belirtmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. İzlemişsiniz.
İnşallah devamı gelmez arkadaşlar.
İnşallah. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> İnşallah devamı gelmez diyor. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.